Kamu bankaları bize bir kuruş dahi şu mücadele esnasında destek olmadı. Bu var ya, partizanlığın dibidir yani. Hani bunu yapan insan aynaya bile bakamaz. Yüzü varsa aynaya bile bakamaz. Utanç duyar yani. O bir kısım kurumlar AK Partili'nin de var, CHP'linin de var. Birbirinden hiç farkı yok. Ama ayrımcılık yapıldı dönem dönem. Caminin yerini bile borcundan düştüler ilçe belediyelerinin. Ama bizim Cumhuriyet Halk Partili belediye diye fiilen devlete verdiği yerin bile borçtan düşmesi bir türlü gerçekleşmedi. Kurumun başındaki bir bakanın CHP belediyeciliğine çöp, çamur, çukur diyerek sözüm ona Cumhurbaşkanına yaranmak peşinde koşan aklın, dilin sona ermesi gerekiyor. Vazgeçin bu işten. Vazgeçin bu işten. Bak millet bu işi sevmiyor. Millet hizmeti seviyor, nezaketi seviyor, centilmenliği seviyor, çalışkanlığı seviyor, ahlaklı ve edepli olmayı seviyor. İftirayı sevmiyor. Bizim ağzımızdan bir tek kelime çıkmadı, çıkmayacak. Çıkmadı, çıkmayacak. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı. Ya Sayın Bakan, sizinle biz çalıştık zaten. Sonra ayrıldınız. Başka bir görev verildi size son seçimde. Mecliste görev aldınız. Sonra yerel seçimde aday yapıldınız. Şimdi tekrar bakan oldunuz. Dolayısıyla her süreçte sizinle irtibattayız. Efendim itfaiye, biz onlara işte 1000'e yakın izin verdik. Zaten ne demiş? 4263'tü, 4642 oldu. Bizim itfaiye birimindeki çaycıyı da, şoförü de, ne bileyim itfaiye biriminde farklı hizmetlerimiz de var bizim. Onları da sayarak sayı vermiş. Ben arkadaşlarım basını bildirdiler ama buradan direkt kendisine ifade edeyim. İstanbul İtfaiyesi'nin 2019'da 2254 itfaiye eri vardı. Şu anda 2739. Yani o sizin 700-800 tane izin verdiği 800 olsa 1000'e kadar insan yollasak yetmiyor. Siz burada da orada bir afet var da burada yangın vesaire durmuyor. Yani bu bir ortalamayla yürüyor. Burayı da boş bırakamazsınız. Biz dedik ki bir çalışma yaptık. İstanbul'un asla tasarruf yapmayacağı öncelikli meselelerden biri afet anında çok güçlü bir çalışan kapasitesine ihtiyacı var. Onun için sizden 2500 itfaiye çalışanı talebinde bulunduk.
Ve bunu kalkmış ya biz bu kadar verdik işte yok nüfus bu kadar arttı şu. Hayır, afete hazırlık noktasında ihtiyaç duyduğumuz biz kapasiteden bahsediyoruz. Ve bunu defalarca sizinle konuştuk. Bir kez bile bana ya siz fazla istiyorsunuz böyle bir ihtiyacınız yok demediniz. Ama imzalamadınız. Bugün açıklama yapıyorsunuz. Bunu defalarca konuştuk sizinle. Talep ettik. Bunu imzalamadınız. İSKİ Yönetim Kurulu üyesi atamasını imzalamadınız. Özel kalem atamasını imzalamadınız. Koca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin. Hangi partizanlığınızı sayayım? Yapmayın. Bu konuda benimle buradan bir diyaloğa girmeyin. Ama benimle her zaman telefonla yüz yüze diyaloğa geçebilirsiniz. Nasıl? Devletin bakanı olarak davet edersiniz, gelir. Hiç o konuda niye gideyim falan filan öyle bir derdim yok benim. Bugün davet edin, yarın gelirim. İstanbul meselesi için, bu millet için koşa koşa her kapıya giderim. Bizde öyle ukalalık, kibir yok. Bu makamın millete ait olduğunu ben biliyorum çünkü. Siz o makamın kime ait olduğunu biliyorsunuz, ben bilmem. Ama ben makamın millete ait olduğunu biliyorum. Siz kime ait olduğunu biliyorsanız onu bir sorgulayın. Aradaki fark bu. Başka kanunlar, benzeri kanunlar hazırlanıyor, belediyeler masada yok. Gizli kapılar ardında. Ya olmaz. Dünyanın her yerinde yerel güçlenirken bizde yerel yönetimler kapı dışarı ediliyor. Niye? Muhalefet kazandı, biz kayıp sahibi var millet. Millet. Millet ne derse olur kardeşim. Millet ne derse olur. O bakımdan bakın sevgili dostlarım, kıymetli hemşerilerim, bunları konuşmasak olmaz. Sokak hayvanları yasası hazırlanıyor, belediyeler masada yok. Hazırladık, uygulayın. Kim uygulayacak? Belediye. Ya sokak hayvanları meselesi hazırlanıyor, belediyeler masada yok. Ya dedim acaba biz yokuz da belediyeler birliği mi var? Hani şimdi Belediyeler Birliği başkanıyım ya, o kimliğimle, o sıfatımla baktım, onların da haberi yok. Sayın Kurum, diğer bakanlar, lütfen bir telefon, alo deyin, her konuyu müzakere etmeye hazırız, konuşmaya hazırız. Nerede? Aynı masada, aynı ortamda çözüm bulalım. Bakın Şehircilik Bakanımıza buradan hatırlatalım. Haziran ayının son haftasında toplantı yapıldı. En geç bir ay içerisinde acilen İstanbul'dan başlamak üzere bütün Marmara illeriyle Marmara Denizi'nin başta müsilaj ve kirlenme meselelerini ele alınacağı il il toplantı düzeneği kurulacak diye karar alındı. Şu an itibariyle yaklaşık 50 güne geldi. Hala bize haber verilmedi. Ben buradan sesleniyorum. Bütün hazırlıklarımız tamam. Sayın Şehircilik Bakanı A kişisi gitmiş, B kişisi gelmiş olabilir ama devlette devamlılık esastır. Kaldı ki siz aynı partinin mensuplarısınız, aynı hükümetin mensuplarısınız. Davet edin, Marmara'nın meselelerini konuşalım. Müsilajı da konuşalım, Kanal İstanbul'u da konuşalım. Başka kirlenme, biyolojik, ileri biyolojik atık arıtma tesislerinde konuşalım. Hepsini konuşalım. Bir masada konuşalım. Her türlü bilimsel, teknik fikirleri paylaşalım birbirimizle. Bu millet bizden bunu bekler. Açıkçası geçmişten bugüne yapılan yanlışlar, işlenen kent suçlarını da biliyoruz. Kentsel dönüşüm başlığı adı altında sahillerin nasıl doldurulduğunu, yeşil alanların nasıl konuta dönüştürüldüğünü, şimdi de ya fazla değil, 2016, 8 yıl önce, 8 yıl önce askeri alanları kamu yararına hizmet alanları şeklinde kullanacağız, yeşil alanlar şeklinde kullanacağız diye söyledikleri yerde neredeyse tamamını konuta açıp %85'ini de neredeyse lüks konut yapmayı kendilerine kentsel dönüşüm başlığı adı altında bir fırsat kapısı olarak, kentsel dönüşümü hep vatandaşın lehine işleyen bir süreç olarak gördük. Yani birilerinin rant elde ettiği bir süreç olarak görmedik. Görmemeliyiz de. O bakımdan İstanbul yenileniyor kapsamında yapılan çok özel işlerimiz var. Bu noktada ben Kiptaş'ı tebrik ediyorum. Genel müdüründen emekçisine, yüklenicilerinden çalışan mimarına, mühendisine ve tabii ki bu işin mihmandarı İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Genel Sekreterimiz, Genel Sekreter Yardımcımız, daire başkanlarımız bu işin koordinasyonunda en büyük kolaylıkları sağlayarak sürecin önünü açması ve tabii ki siyasi paydaşlar, gerektiğinde meclisimiz, bugün de Kartal Belediye Başkanımız nezdinde bütün Kartal Belediyesi ekibi temelini attığımız projeyle 549 konut, 27 ticari birim, yani 576 bağımsız birimi depreme dayanıklı, sizleri huzurlu bir yaşama kavuşturacak Kartal'ın en şık, en güzel projelerinden biri haline getireceğiz. Bu yönde yola çıkıyoruz. Hepimizin hayırlı uğurlu olsun. Hane içi aylık geliri 2 asgari ücretten daha az olan, riskli yapı sahibi, dar gelirli emeklilerin ise yapım maliyetlerinin %65'ini biz karşılayacağız. Yine hane içi gelir 3 asgari ücretin altındaysa %40, aynı durumdaki emeklilere de %45 maliyet desteği vereceğiz. Hızlı bina taramada yüksek risk grubuna ait tespit edilen 6920 yapıdaki 80.000 aileye ilave olarak 7.000 lira kira yardımı, emeklilere de 9.000 lira kira yardımını yine biz vereceğiz.
Geçici kiralık konut hizmeti ile dönüşüm sürecinde barınma desteğini vereceğiz. Kendi sosyal konut stoğumuzdan bunun Bayrampaşa'daki ilk örneğini de haftaya hizmete geçiriyoruz. Burada ilçe belediyeleriyle protokol yapıyoruz. Aynen burada Kartal Belediyesi ile olduğu gibi ki burada Sancaktepe, Maltepe, Tuzla ve Beykoz Belediye Başkanlarımız bizimle beraber İstanbul'da partisine bakmadan her ilçeyle arkadaşlarıma söyledim. Özenli başlıkları bazı ilçelerde de altını çizerek verdik. 39 ilçeyi tek tek gezdim. En az 2 saat, 3 saat onları dinledim. Taleplerini aldık ve dedim ki gideceksiniz. En hızlı şekliyle oradaki dönüşümü işbirliği yapmak adına. Bu hem bize hem oradaki ilçe belediye başkanına, AK Partiliymiş. Kardeşim benim hemşerim, benim vatandaşım. Tekrar hatırlatıyorum. En ufak bir ayrımcılığı hissettirmeyecek tutum ve davranışlarda her ilçeye eşit hizmeti kovalayan yol arkadaşlarım olacaksınız. Ona göre hareket etmenizi diliyor ve istiyorum. Çünkü zamanla yarışıyoruz. Zamanla yarışmak ancak seferberlikli olur. Gündelik siyasi hesaplarla depreme dönük hazırlık meselesini ihmal ve istismar eden kimse ve bu meseleyi iş üretme, birlikte işe koşma, birlikte destek olma. Ya kimmiş kamu bankası Kiptaş'a para vermeyecek? Arayıp onu düzelten devletin bir bakanını, yetkilisini siz dahil hepimiz alkışlayalım. Ama buna teşne olup verme kardeşim, CHP'li ise verme, CHP'li ise yollama ya da şu partili ise bu partili ise sakın verme. Bir tek AK Partilere ver diyeni de ey milletim o koltuktan def edin kardeşim. Partizanlık yapan kimse. Onun adı CHP'li ise de yollayın, AK Partili ise de yollayın. Hiçbirini kabul etmiyoruz. Bu milletin buna ihtiyacı yok. Bu milletin bir olmaya, birlikte olmaya, iri diri olmaya ihtiyacı var. Birbiriyle kucaklaşmaya ihtiyacı var. Biz o yolun yolcusuyuz kardeşim. Onun için insanımızın canını, ülkemizin geleceğini hiçe saymaya kimsenin hakkı yoktur. Bu güzel vatanda, bu güzel şehirde hep birlikte huzurlu, güvenli binalarda yaşamak herkesin hakkıdır. Bu bilinç ve sorumlulukla İstanbul'u yenilemeye devam edeceğiz. Bu heyecanla buradayım. İnanın şimdi bu temel atılıyor ya, ben ne zaman bitiyor diye yani biraz da yüzsüzlük yapıp önümüzdeki aydan itibaren sormaya başlayacağım arkadaşlara. Ne zaman bitiyor, ne zaman bitiyor? Bir an önce gidelim.
Oradaki insanlarımızın çayını kahvesini içelim. Ben öyle sordukça onlar da tedirgin oluyor biliyorum ama olsun. Öyle karşılıklı birbirimizi tetikleyeceğiz. İnşallah bu kararlılıkla da Kartal Kiptaş Metem Birlik Sitesi'nin temelini attığımız gibi burada insanlarımızın anahtarını dağıtıp onların huzurlu evlerinde bir çay bir kahve içebilirsek ne mutlu bize. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın Kiptaş'a, emeğe geçen bütün İBB yöneticilerine, Kartal'a ve yüklenicimize teşekkür ediyoruz. Anahtar dağıtımında buluşmak dileğiyle. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.